Kendi normlarına göre takılıyorlar. Sanatın normlarına göre takılmıyorlar. Nasıl ödül alabiliyorsunuz Türkiye'de? Ya politik görüşünüz olarak solcu olacaksınız veya veya oradan birilerine daha yakın olacaksınız falan yaşam biçimi olarak. Onunla oturacaksınız, kalkacaksınız, akşamları barda ha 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 he he he. Adil, nesnel bir değerlendirmeden çok uzaktır Türkiye'deki ödüller.
Değerlendirme yok.
Senelerce bu ülkede televizyon dizileri ödülleri dağıtıldı. Senelerce. Ya bir tane Kurtlar Vadisi'nin müziğine ödül gelmedi ya. Muhafazakar bir dizi olduğu için. Kardeşim siz oyunculuğu beğenmemiş olabilirsiniz. Oynayanları beğenmemiş olabilirsiniz. Politikasını beğenmemiş olabilirsiniz. Dünyanın cep telefonu cendere diye çalıyor. Türkiye'de statlar cendere, cendere, cendere diye on binlerce kişi e, tempo tutuyor. Ve siz bu dizinin bir tane müziğine bile ödül vermediniz. Ama gidip en popülere oy veriyorlar.
Fazla mı masum?
İki şey yapıyorlar. Ya solculara oy veriyorlar ya popülerlere oy veriyorlar. Yapmayın kardeşim. Böyle yaparak ödül mekanizmalarını o kadar küçülttüler, küçülttüler, küçülttüler ki yirmi senede şu anda kimse ödüllere inanmıyor. Ne, bakın nereye geldi ülke. Ne kötü bir şey.
Eyvallah, kesinlikle.
Halbuki ödüllerin bir sanatçı için ne kadar değerli olduğunu, ne kadar motive edici bir unsur olduğunu anlatan